Konya Valimiz Sayın İbrahim Akın'ın konuşmaları.
Hem obruk oluşumları hem de diğer afet türleri açısından özel ve hassas bir coğrafyada bulunan şehrimizde bilimsel veriye dayalı, bütüncül ve sürdürülebilir bir afet yönetimi anlayışını kararlılıkla sürdürmekteyiz. Bu çerçevede obruk duyarlılık haritalarının üretilmesi ve erken uyarı sistemi projesi iki bin yirmi beş yılı itibariyle önemli bir aşamaya ulaşmıştır. Yeni dönemde çalışmalar Konya'mızın yanı sıra Karaman ve Aksaray illerimizi de kapsayacak şekilde genişletilmiş, güncel verilerle daha güçlü ve kapsamlı bir model ortaya koyulmaktadır. iki bin yirmi iki iki bin yirmi altı dönemini kapsayan İl Afet Risk Azaltma Planımız tüm kurumlarımızın aktif katılımı, bilimsel yaklaşım ve ortak akıl temelinde hazırlanmış kapsamlı bir stratejik yol haritasıdır. Hazırlık sürecinde beş bilgilendirme toplantısı, afet türlerine göre on dört çalıştay düzenlenmiş ve Konya'mızın tüm afet risklerini kapsayan, hocamızın ifade ettikleri gibi bir amaç, on beş hedef ve altı yüz yirmi dört eylem belirlenmiştir. İRAP risk azaltma planımıza göre on üç öncelikli kırmızı eylemin yedisi tamamlanmış, kalan altı eylemde ise gerçekleşme oranı yüzde seksen bir seviyesinde devam etmektedir. Ulusal düzeyde verilen güçlü desteğin yerel çalışmalarla birleşmesi sayesinde Konya'mız afet yönetimi alanında hem bilimsel hem de kurumsal kapasitesini her geçen gün daha da yükseltmektedir. Bizler Konya'mızda bu anlayışı tüm kurumlarımızla birlikte
Tabii afet risklerinin azaltılması zaman alıcı ve meşakkatli bir iş. Tabii birçok afet türleri var. Sadece deprem değil, sadece sel, taşkın, heyelan değil, sadece kaya düşmesi değil. Konya'ya özgü bir de obruk problemimiz var biliyorsunuz. Obruk da hakikaten bizim çok ciddi şekilde üzerinde durmamız gereken afet türlerinden bir tanesi. AFAD bu konuda üzerine düşen sorumluluğu yerine getirerek birkaç yıldan bu yana işte üniversitemizle, değişik kurumlarla bir işbirliği halinde bu projeyi sürdürüyor. Bunun ikinci fazını şu anda başlattık ve diğer komşu illerde kapsayacak şekilde bunu yapıyoruz. Ama obruk da hakikaten yine proaktif olmayı gerektiren bir konu ve Allah korusun yavaş yavaş yerleşim yerlerini artık tehdit eder hale geldi. O nedenle bunda biraz daha böyle gündemimizde daha üst sıralarda tutmamızda büyük fayda var.
E, burada da detaylardan bahsediyor. Çok teşekkür ediyorum.